Türk Telekom. Vallahi sadece Türk Telekom. Kalp yani. Türk Telekom'a <clears throat> kalplerimi sunuyorum. Türk Telekom kalp alabiliriz. Çetin bana çok sövecek. 3 bölüm oldu değil mi şu anda? Evet. Çetin bana çok sövecek ya. Bir yere uğramayacaksın değil mi? Direkt geçeyim.
Yok yok, uğramayacağım. İlk günkü yere mi gidiyoruz?
Efendim? Evet, burası meet alanı.
İlk günkü yere mi gidiyoruz?
Evet Emma.
Biliyorum.
Tam bekliyorum.
Birinci olan gördüm. Doğruyu söyle, aşık oldun değil mi?
Ya unutma.
Eyo. Ben aracına aşık oldum.
Arabayı ne zaman aldın? 3 gün oldu galiba. 2 gün mü oldu? 3 gün mü oldu? Az böyle ayrılamayız. Nasıl yani? Ayrılmayın abi.
Efendim.
Curtis. Velox muydu seninki?
Evet.
Ben az önce birine sattım onu.
Kim aldı?
John diye bir polis memuru aldı. Haberin olsun.
Okey tamam, görüşürüz, bay bay. Pam, pam. Davayı açayım.
Curtis.
Curtis seni çağırıyor Curtis.
Curtis bakman lazım.
Balkon konuşması yapmayacağız da. Sonuçta Asuna da bir yarışçı, bir yarışçının yanında yarış düzenleyen kişinin bulunması çok hoş bir durum değil.
Curtis'e sorsanın daha doğru olur.
Efendim.
Curtis, biz yakında zaten yabancı değilsin. Sen dövüş mövüş yapmayı planlıyorsun.
Aha.
Yumruktan hafiften çıtlatsam sorun olur mu sizin için? Alkol toplandığında.
Toplanalım da ayarlarız onu. Dert değil.
Okey.
Toplanalım.
Tamamdır. Haber verirsin ben duruma göre.
Olur olur.
Umarım gelirler.
Var mı yani?
Yani eğer gelmezlerse yarışacak insan yok demek Curtis, bu da bizi üzer.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun der geçerim. Oğlum ERP açtım lan yayın. Alo. Games. <laughs>
Konumladım herkesi.
Velox satılmış. Polis almış.
Şey mi almış?
John.
John. Sen <laughs> salaksın sen.
Ne salaklık. Şarkı sesi lütfen açayım.
NT ya. Sağlık olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Bence kimse gelmeyecek yarışa. Ünlem Spotify yazarak Spotify'a ulaşabilirsin. Yarışamadılar çünkü. Yani herkes bir hype'lıydı da kimse yarışamadı abi. İlk yarışı kimse bitiremedi. Yani herkes yarışmak için yüksek ihtimalle araba almaya bekleyecek de bir şey diyemem. Herkesin kendi bileceği iş. Dragon hoş geldin. Bakalım göreceğiz. Pinterest'ten buluyorum. Abi yarış şu an değil ya. Şu an sadece meet yapılacak.
Ben bugün oturayım. Bu şarkılarla alakalı bir sana playlist çıkartayım. Discord üzerinden paylaşayım bu gece, olur mu? Şu an hazır bir playlist çünkü rastgele şarkılar açıyorum. Kafamdaki şarkılardan açıyorum. Evet. Bizim araba satılmış. DBD. Aleykümselam. Moda göre playlist ya Daisy. Playlist yapmayı çok seviyorum. Benim daha fazla playlistim vardı da sildim. İyi kanka, senden ne haber ya? Nasıl gidiyor? Daha bugün seni andık biliyor musun Cengiz'le beraber. Velox satılmış abi, alamayacağız onu. Aleykümselam. Yok Buracığım, öyle bir şeye gerek yok. Ben 67 fastback istiyorum zaten ya. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Zaten para yok abi. Bizim verdiğimiz 28 çıkmadı ekipten şu anda. Şarkı çok güzel. Yarış var. 2 4 5 galiba. Şu an 5 kişi var.
Hı hı. Olsun olsun, buraya bir şey yapamazlar, sen gel. Kalabalık gelin.
Çok pahalı ya. Tenef çok pahalı geldi abi. Yapacak bir şey yok.
Curtis.
Ben bir
Departmanda hareketlilik varmış.
şey olmaz. Hı hı. Aşırı pahalı. Evet. Ya yüksek ihtimal memnun eder herhalde 250 bin aldığımız bir araba. Üzmez herhalde 250 binlik bir araba. Zannetmiyorum üzeceğini. Yo, vereceğiz. Ya normalde isimle seslenilmemesi lazım da zaten çoğu kişi benim yaptığımı biliyor ya yarışı. O yüzden çok problem yaratmaz bizim için. Executive hangi illegaller saplanacak? Bence yarış artık kumar. Şu anlık yarış, bir de kumar yaptıracağız bakalım. Ben F2 alacağım. 250K onu alıp bu arabayla bir şey yapamazsak yarış kariyerimize son veririz karakterin. Farklı şeylere yöneliriz. İş adamı falan oluruz. Yapacak bir şey yok çünkü. Yani daha üstünü veremem herhalde 250'nin. Almadan önce dene. Deneriz.
Çok var mı? Tamam. Tamam. Tamam, başlayabilirsin Curtis.
Okey, istersen sen de herkesin yanına geç.
Yeşil şapkalı.
Hı hı. Hepiniz hoş geldiniz. Buradaki herkesin yarınki yapılacak olan yarışa katılımcı olduğunu düşünüyorum. O şekilde mi? Yoksa sadece dinlemeye gelen var mı?
Galiba dinlemeye gelen yok, sadece herkes yarışmaya geldi.
Bir dakika, kaç gibi olacak yarış?
Orada bir hepimiz belirleyeceğiz bunu.
Okey.
Bana fark etmiyor. Ortak bir saat herkes tarafından belirlenebilir. 9'dan saat 12'ye kadar herhangi bir saat dilimi seçilebilir. Topluluğa sunuyorum yine. Saatin kaç olmasını istersiniz?
11.
11.
11 herkes için uygun mu?
Benim için çok geç.
10.
Senin için uygun olan saat kaç?
10.
10. 10 herkes için uygun mu?
Okey.
Okey. O halde saat 10'da yarın etkinliğimiz. Biletleriniz zaten sizin telefonlarınıza gönderilir. Konum aldığınız kişiye bir tane nokta atmanız yeterli şu anda.
Bana artı 2 yaz.
Tamam.
Okey, tamam, problem değil. Katılımcı sayılarınızla beraber mesaj atarsanız çok sevinirim konum aldığınız kişiye. Giriş ücretini yine 1000 mi yapmak istiyorsunuz yoksa daha üstüne çıkmak ister misiniz? Sezar'cığım hoş geldin.
Yani kimse konuşmuyor ama bence 1000 ideal diye düşünüyorum.
1000'in ne kadar üstüne çıkarsak kasa o kadar artar arkadaşlar. Basit.
Ama sonuçta herkes araç almaya da çalışıyor ya bir yandan. Kazanamayacaklar da var bakıldığında yarışı.
Kazanan için iyi olur. Sonuç olarak.
1000 veya 1500 ya bence.
Ama tek bir kişi üzerine konuşuyoruz işte, onu da kazanma
İkiye çıkalım bence ya.
Bin iyidir, bin iyidir Curtis.
konusunda.
Bin.
Ben bir öneride bulunayım mı? İkiye çıkalım.
Ben 2'ye çıkma taraftarıyım arkadaşlar.
Ben de ikiye çıkma taraftarıyım.
Aynen öyle. Bazı şeylerin riski olmalı bence.
Aynen öyle. Herkes bu riski göze alarak sonuçta buna katılıyor.
Okey o zaman.
Herkes için 1500 uygun mu? 1500 bana çok gelir.
Okey.
Ekonomi çok sarsar diyen varsa yapabilecek bir şeyimiz yok.
1500 ile 2000 arasında çok fazla bir fark yok ki 2000 yapalım o zaman.
500 dolar 500 dolardır.
Ya bakıldığında 1000'den de 2000'e çıkıldığında da çok fazla bir fark var ama direkt 2000 denilebiliyor.
1500'ü veren 2000 de verir.
Tamam yap 2000 ya. Herkes o kadar istiyor.
Okey, 2000 yapıyorum o halde.
Okey.
Giriş ücreti 2000. Katılım sayılarınızla beraber sizden konum aldığınız kişiye mesaj atarsanız çok sevinirim. Yarın saat yarışı 10'da 9.30 gibi toplanırız. Toplanma konumu size paylaşılacak. Şu şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. İsteyen kendi aracıyla da katılabilir. İsteyen çalıntı arabasıyla da katılabilir.
Turizmolara kadar serbest. Voltik yasaklı araç. Bilginiz dahilinde olsun.
Bu.
Zentorno zaten yasaklı.
Tamam. O zaman da alalım.
Farklı bir şey sormak isteyen var mı? Tek yarış olacak bu arada. İki yarış yapmayacağım çünkü iki yarış yaptığımda çok fazla ikinci yarışa katılabilen olmuyor. Kaza geçiriyorlar vesaire. Yarınki yarışta bir adet mekanik olacak yanımızda. Onunla beraber yani bakacağız. Umarım daha dikkatli sürersiniz. İlk yarışta yaptığınız hataları yine yapmazsınız diye düşünüyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Benim muhabbet söyleyeyim mi?
He he he. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Başka bir muhabbet daha var. Sen söyle.
Yakında vurdulu kırdılı böyle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Büyük ihtimalle bir 3-4 günü duyurulur zaten hepinize. Haberiniz olsun, onu da söyleyelim katılmak isteyenlere. Düzenleyen kişiler sizle iletişime geçecek, bilginiz olsun. Arkadaşlarınıza haber verirsiniz. Bunu da haberini verelim dedim.
Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize.
Hadi.
Atla gidelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, görüşürüz.
Beni aldığın yere bırakır mısın?
Yok hayır, sadece birinci para alır. Kasa çok düşük abi. 2000 ikinciye para veremem. Dövüş var. Dinliyorum.
Paraları bugün mü toplayayım? Nasıl yapalım?
Evet, bugün toplayacağız. Bugün toplayacağız.
Okey, okey, okey. O yanındakinden al.
Onun da bilgisini veririz.
O uyumadan al ondan.
Okey. Tamam.
Hadi.
Asuna.
Efendim?
Bankaya bırakayım istiyorsan paraları şimdiden toplayacağız. Sen yatarsın vesaire bir şey olur.
Tamam, çekeyim vereyim sana direkt.
Ödülü katılımcı sayısı belirler arkadaşlar. Ama 500 kar alacağım ben. Yani 2000 katılım, 1500 ödül kasası, 500 bende kalacak. Evet, 500 dolar kişi başından pay alıyorum. Yapabilecek bir şey yok. FPS drop yok da benim internetim yarak gibi ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Abi almazsam karakterimin farklı bir şeyi yok yani, anladın mı? Yarışmıyorum zaten. Hani yarışsam mı neyse de almam lazım, bir yerden çıkartmam lazım yani kendi paramı. İlk yarışta almadım, evet. Benim internet çok trollde. Bir şey diyeceğim. Benim internetim çok trollde. Arabamız satılmış zaten. Ben sizi kime göndereyim? Odysnos'a göndereyim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Modemimi falan kapatıp açayım ben de. Tamam mı? Kusura bakmayın. Yarın yarış povu gelir. Çok trollde. Vallahi çok trollde internetim ya. Sinir oluyorum. Yarın yarış povunda buradayız. Yeni playlistle beraber. Kafi zaten kaç saat oldu?